Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet sevgili seyirciler, bugün değerli hocamızdan cidden bir ömür adanmış, Kur'an'a bir ömür adanmış değerli hocamıza, Mustafa Yılmaz hocamıza bir röportaj yaptık. Kıymetli hocam, bizim hocamız, abilerimizin hocası, bizlerin yetişmesinde emeği olan değerli bir üstadımız, hocamız. Rabbim Kur'an'ın feyziyle bereketi de istifade etmeyi nasip eylesin. Rabbim nice sağlıklı, huzurlu ömürler ihsan eylesin hocamıza. Ben Sümbül Efendi Kur'an Kursu'nun sizlere iletişim adreslerini de hemen buradan vermek istiyorum. Efendim web sitesine ulaşmak isterseniz sümbülefendieğitimvakfi.com, bunun yanında gene sümbülefendieğitimvakfi.com, www.sev.web.tr, e-mail adresi olarak da sümbül@sev.web.tr ve bunun yanında Sümbül Efendi Kur'an Kursu @mynet.com, Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu @hotmail.com. Buralardan Sümbül Efendi Kur'an Kursu'na, Sümbül Efendi Vakfı'na ulaşabilirsiniz. Bu güzel hizmetlerin devam etmesi için, efendim Kur'an hizmetlerinin devam edebilmesi için, Kur'an'a gönül verenlerin bir olması için, beraber olması için ve Cenab-ı Hakk'ın kelamında buyurduğu وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, hocamızın da az önce okuduğu ayeti kerimede Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılmak isteyen siz Kur'an dostlarının buluşması gereken noktalardan bir tanesi de bu web sitemiz sümbülefendivakfi.com efendim. Sümbülefendieğitimvakfi.com'dan konuyla alakalı detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Biz hemen mezun hocalarımıza, mezun abilerimize dönüyoruz. Onlarla röportajımız devam edecek. Ama ben hemen yanımızda Sümbül Efendi Kur'an Kursu'nun vakıf başkanımız var burada, Mustafa hocamız. Ondan da inşallah bir röportaj yapalım. Evet sevgili seyirciler, şu an Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu Dernek Başkanımız Mustafa Bey ile beraberiz. Mustafa Bey'in de inşallah duygularını alalım. Sizin duygularınız nasıl? Senelerdir buraya hizmet vermektesiniz. Hizmet verdiğiniz delikanlılar büyümüşler, evlatlarınız karşınıza gelmişler. İnşallah sizin de duygularınızı alalım bugünle alakalı. Buyurunuz.
Şimdi benim <laughs> duygularımı ifade etmek o kadar zor ki 40 senelik bir hizmetin neticesinde o neticenin şu meyvelerini gördükçe bu hissiyatını ifade etmek için kelimeler iflas eder. Yani bu durumu ifade edebilmek hususunda. Burada mesela 7 yaşında, 40 sene evvel 7 yaşında buraya girmiş olan talebeler bugün bakıyorum böyle sizin yaşlarınızda 40'ını geçmiş, her türlü meslek sahibi olmuş insanlar olarak böyle karşımıza çıkınca Memnuniyetimizi, zevkimizi, şevkimizi ifade etmek hususunda zorluk çekiyorum.
Evet. Biz de size teşekkür ediyoruz. Bu kadar güzel hizmetlere imza attınız. Yani bu hizmetlerde bulundunuz.
Elimizden geldiğince bu hizmetleri yapıyoruz. Bu pilav günü meselesi, bunu daha evvelden bizim yapmamız lazım iken, sonradan bizim Kabataş Lisesi'nden mezunum ben. Bizim mezuniyet pilav günü yapılıyordu. O zamanlar 50. senesini dolduranlara pilav günü verdiler. Gittik. 50 sene doldu orada mezun olduktan sonra. Neyse gittik pilav günü yaptık. Buraya geldik sonra dedim ya orada pilav günü yapılıyor, biz niye yapmayalım? Bu sefer efendim?
Güzel bir hizmet olmuş elhamdülillah. Güzel bir hizmet olmuş.
Evet. Biz niye yapmayalım? Neyse Mustafa Hoca ile konuştuk. Bir tabak kaldık. Biz de dedik pilav günü yapalım. Ve ondan sonra karar verdik. İşte 2 sene oldu. Bu ikinci defadır pilav günü yapıyoruz. Allah razı olsun herkesten. Bütün arkadaşlar, burada mezun olanlar, her şey geliyor. Haşır neşir oluyoruz. Yani son derece memnun kalıyoruz. Allah hepsinden razı olsun. İşlerini rast getirsin. Bu müesseseyi kıyamete kadar devam ettirsin Cenab-ı Hak. Başka ne diyelim?
Efendim Mustafa Bey'e biz de teşekkür ediyoruz. Cidden eğer Rabbimiz bir insanı severse sevdiği insanı kendi hizmetinde istihdam edermiş. Güzel bir hizmet. Bu hizmete sebep olanlardan, vesile olanlardan Allah razı olsun. Efendim gene Kur'an'a adanmış hayatlardan, isimlerden bir tanesi Beyazıt Camii emekli müezzin kayyumu Mehmet Şimşek hocamız aynı zamanda kursumuzun mütevelli heyetinden zannediyorum hocam. Değil mi?
Evet.
89 senesinde benim bu kursa başlamamdaki sebep Mehmet Şimşek hocamdır. Allah kendisine razı olsun. Hocam 84'te başladı herhalde.
84'te aslında biz Mustafa Hoca Efendi ile Nuruosmaniye Kur'an kursunda talebelik hayatında tanışmıştık.
Beraber okudunuz.
Beraber okuduk. Kendisi buradaki hizmetlere şey yaptı. Biz Şehzade Camii'nde başladık. Sonra Beyazıt'a geçtik. Ve 84'te de kursta idare heyetinde Sayın Başkanımızla beraber giyim, yime şeylerinde, koşmalarda, bazen derse gelmelerde, tabi camideki vazifelerimiz haricinde bazı şeylerde koştuk, geldik, gittik. Ve 2002'de de Beyazıt Camii'nde baş müezzin olaraktan emekli oldum. Ve kursumuzun dernek ve vakfında idare heyetlerinde aynı şekilde devam etmekteyim. Allah buradaki olan talebelerimizi muvaffak etsin ilerilerde inşallah. Güzel güzel bu yerleri onlara teslim etmeyi bekliyoruz.
Zaten hocam bayrağı devralmışlar. Ne kadar güzel. Evet.
Sevgili seyirciler, bugün çok anlamlı ve özel gün. Özellikle Sümbül Efendi Kur'an kursunda okuyan, Sümbül Efendi Kur'an kursunda eğitim alan biz talebeler için, hocalar için bugün çok anlamlı ve özel bir gün. Bugünün anlamının, özelliğinin olmasındaki en büyük sebeplerden değerli hocalarımıza, bizleri burada buluşturan değerli hocalarımıza huzurlarınıza teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, Sümbül Efendi Kur'an kursunda eğitim almış, mezun olmuş ve çeşitli hizmetlere, çeşitli mesleklere yönelmiş değerli arkadaşlarımız bizlerle birlikteler. Bugün 2008, bugün pilav gününde bizlerle birlikteler. Hemen efendim değerli arkadaşlarımızı tanıyalım. Evet, sizi tanıyalım. Hangi sene mezunuz?
İsmim 1984 Halit Yıldız.
Evet, meslek?
Tekstille uğraşıyorum.
Tekstille uğraşıyorsunuz.
Evet.
Bugünkü duygunuz?
Böyle bir mekanda bulunmaktan <laughs> da en büyük mutluluğu duyuyorum.
Evet. Zannediyorum bu masadaki diğer arkadaşlarımız da aynı duyguyu paylaşıyorlar. Sizi tanıyalım.
78-80 mezunuyum buradan. Şu an eczacılık yapıyorum. Maltepe'de Murat Eczanesi adı altında eczacılık hizmetini yürütüyorum.
Reklam da yapmış olduk burada. <laughs> Buyurun.
Eğitimciyim. 78'de İmam Hatip'e başladım burada.
İsim soyisim?
Ali Işık diye bilinirim burada.
Şu an nerede vazifeye devam ediyoruz?
Esenler'deyim.
Esenler'de.
Esenler'deyim. Yeterli.
İsmim Numan Dağ, 77-80 mezunuyum. Şu anda bankacılık yapıyorum. Albaraka Türk'te çalışıyorum.
1987 mezunuyum. İsmim Nuri Menteşoğlu. Banat Diş Fırçası'nda bölge satış sorumlusuyum. Çok memnunum hem de. Yani muhteşem bir duygu. Herkese nasip olmaz bu. Muhteşem bir duygu. Hatta o duyguyu da aşılıyorum. Bak burada meyvesi de. <laughs> Teşekkür ederim.
Ayhan Kahraman, 1980 mezunuyum. Şu an eczacılık yapıyorum. Burada bu mezuniyet gününün, pilav gününün sürekli olmasını temenni ediyorum. Gerçekten çok güzel. Bütün herkesi kaynaştıran, daha önceki burada geçen günlerimizi yad etmemizi sağlayan ve buranın da sürekliliğini sağlaması için devamlılığını temenni ettiğim bir gün inşallah sürekli olur ve bunu sağlayan arkadaşlarımızın hepsine de teşekkür ediyorum.
Haziran 2008 günü efendim Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu'nun mezuniyet pilavındayız ve buradan mezun olan değerli arkadaşlarımızla röportaj yapıyoruz. Evet, sizi tanıyalım üstadım.
1976 mezunuyuz. Ahmet Köybaşı işletmecilik yapıyoruz. Pilav gününün devamını, bu mutlu günümüzde beraber olmamızı temenni ediyoruz.
Eyvallah. Biz de teşekkür ediyoruz. Siz?
Mezun musunuz? Burada gönüldaş olarak mı bulunuyorsunuz?
1976 yılında Erzincan'dan buraya İmam Hatip'te okuduğum için Kur'an-ı Kerim zayıftı.
Buyurun.
Onu güçlendirmek maksadıyla iki arkadaş buraya geldik.
Hı, İsim soy isim?
Rüştü Özker.
Evet.
Evet, geldikten sonra burayı güzel güzel gördük. Sonra geldiğimiz zaman bir gün sonra Ramazan oldu. Ramazan'ın birinci gününde bu sol tarafta bir kiler vardı. Şimdi bu sahne yapmışlar. O anımı size eğer uygun görürseniz söyleyeyim. Mustafa Hocam dedi ki elektrikler kesilmiş, su fazla. Suyu temizleyin. Kilerin suyunu temizleyin. Biz içeriye girdik. Kapıyı kapadık. İçeride baktık ki envai çeşit meyveler var. Üzüm, şeftali vesaire.
Anınız var.
Bir anımız var.
Eyvallah. Diğer arkadaşlarımızı tanıyalım. Varsa anılarınız onları gene paylaşır sizinle, olur mu? Evet. Hocam gel. Esat Paşa mıydı?
Evet abi.
Evet. Efendim Esat Paşa, Merkez Camii İmam Hatibi değerli hocamız. İsim, soy isim?
Nuri Asna.
Kaç senesinde mezun olduk hocam?
86 80 76 77, pardon şaşırdım.
Efendim daha biz doğmadan Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu mezunlar vermiş.
1976 77.
Bunu anlıyoruz. Evet. Evet. Hemen hocam, hemen. Hoca devam edelim.
Söyleyin ne ya bugünkü duygular gerçekten tarif edilmeyecek bir duygu.
Bugünkü duygularınızı belirtin.
Yani geç başlamış bir toplantı yani.
30 sene önce siz burada talebeydiniz. Burada koşuyordunuz. Ders yapıyordunuz. Şimdi aynı atmosferi yaşıyor musunuz? Aynı atmosferdesiniz, aynı ortamdasınız.
Ya tabii ki aynı atmosferi yaşıyoruz.
Nasıl bir duygu?
Çünkü arkadaşlarımızı gördük. Önceki burada mezun olan arkadaşları ve bir kaynaşma oldu.
Ha, o zaman mezun olduktan sonra
Sık sık geliyoruz zaten buraya.
sık sık geliyorsunuz.
Sık sık geliyoruz ama böyle genel olarak bir toplu olarak gelmiş değiliz.
He, devam ettiriyorsunuz.
Böyle bir organizatörlük ilk defa oldu yani.
Şunu sorayım size. 76 senesinde, yani mezun olduğunuz seneden bu yana görmediğiniz bir arkadaşını gördünüz mü burada?